Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Bu daha başlangıç. Direnişe devam. Bu daha başlangıç. Direnişe devam.
Sen umuttur, umut dimdik ayakta. Sen umuttur, umut dimdik ayakta. Eğitim Sen umuttur, umut dimdik ayakta.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran
İktidarın almış olduğu boykot kararı sadece gençliğin adalet talebiyle sınırlı değildir. Aynı zamanda iktidarın tahakküm kurduğu bütün alanlarda barınmadan geçim sorunlarına, ifade özgürlüğünden bilimsel özgür, özerkliğe kadar geniş bir alanda biriken öfkenin yansımasıdır. Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu yirmi dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde toplanarak insan, toplum, doğa yararına üniversite savunumuz çerçevesinde öğrencilerin güvenli bir kampüs ortamında eğitim öğretim haklarını kullanmaları sağlanması amacıyla öğretim elemanı üyelerimiz açısından yirmi beş Mart iki bin yirmi beş tarihinde bir günlük hizmet üretmeme kararı almıştır.
A K P halka hesap verecek.